Merhaba arkadaşlar. İsim bulamadığımız ama isim bulmayı da daha da düşünmediğimiz yeni film serimize hoş geldiniz. Bunlara isim vermeyeceğiz. Bunların isimleri her film için ayrı ayrı kendine has isimlerle karşınıza çıkacak. Ama kalıp aynı. Mesela bu bir İkinci Dünya Savaşı esir kamplarında geçen bir film. Adı Nazili Futbollu Film olacak. Ve bundan sonraki filmleri de bu minvalde değerlendirmeyi düşünüyoruz. İsimlendirmeyi düşünüyoruz. Geçen hafta Christmas kabusu mu? Christmas'tan önce kabus mu? Öyle bir film izlemiştik ki Türkçesini hatırlayamıyorum. Neydi onun tam Türkçesi?
Neydi ya? Unuttum. Christmas.
İngilizcesini söyle. İngilizcesini söyle. Nightmare Before Christmas böyle bir şeydi.
Onu da unuttum. Tuğçe yazar şimdi. Hayır, Nightmare Before Christmas.
Heh. Onu konuştuk. Onu da atacağım YouTube'a birazdan. Bugün de Zafere Kaçış filmini konuşacağız. 81 yapımı. Onu da inşallah dediğimiz formatta, artık formatımızın gidişatı bu şekilde bir şeyli bir şeyli filmler şeklinde karşınıza gelecek. Umarım beğenirsiniz. 1000 yıllık filmler de olacak içinde, yeni filmler de olacak. Fosil de arayacağız. İnci mercan da toplayacağız. Umarım her seferinde kısa, öz ve beğeneceğiniz içerikler çıkartmaya dikkat edeceğiz.
Evet, kesinlikle Nane'nin dediği.
Her zaman gibi filmi ben kimle konuşurum? Tabii ki de Murat Başçı'yla.
Merhabalar, herkese selamlar. Nane'nin YouTube kanalına hoş geldiniz ve bizi şu anda Twitch'ten canlı izleyenlere de selamlarımı iletiyorum. Bu yeni serimizin ikinci filminde yani Nazili futbollu filmde hepinize YouTube'dan bizi izleyenlere hoş geldiniz. Diğer filmi de oradan görebilirsiniz diyorum. Dediği gibi Nane'nin artık filmlere bir isim vermiyoruz.
Burada birazdan
Evet. Filmlere isim vermiyoruz. Filmler şöyle böyle filmler olarak adlandıracağız. Rastgele şansımıza ne gelirse bir listeden şans eseri çekip o filmi konuşuyoruz. Bu yayının sonunda da zaten nasıl bir formatta film çektiğimizi de
çarkı göreceksiniz.
evet, yani bizi kapatmayın. YouTube'dan izleyenler sonuna kadar izleyin videoyu ve bir sonraki hafta hangi filmi konuşacağımızı da orada görürsünüz. Ayrıca beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın diyerek filmi konuşmaya başlayabiliriz.
Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten haftaya konuşacağımız film belli olacak. İsterseniz yorumlara haftaya konuşacağımız filmin YouTube başlığı için önerilerinizi de yazarsanız güzel olur.
Aa, olabilir.
Hani bu film şöyle şöyle bir film diye o kalıba uydurarak bir şeyli bir şeyli filmler kalıbına uydurarak isim önerisi de verebilirsiniz.
Mantıklı. Evet.
Neden olmasın?
Bence çok mantıklı.
Diyelim, filme başlayalım. Film 81 yapımı. İkinci Dünya Savaşı'nın üzerinden çok uzun zaman geçmiş. 30 yıl. Benim yaşımdan daha uzun bir zaman.
Hı.
Avrupa'nın göbeğinde bir esir kampında geçiyor.
Aynen.
Toplama kampı gibi değil böyle. Hani katliamların olduğu bir kamp değil. Ki göstermek istememişler çoğu noktada onları. Bir esir kampında geçiyor. Görece daha iyi koşullarda yaşayan esirler var. Sürekli kaçma planları yapıyorlar. Film tamamen kaçma üzerine ilerliyor.
Zaten açılışı da bir kaçış.
Açılışta kaçış zaten kilit noktası olarak hani aslında film şeyle başlıyor, düğümle başlıyor film. Birkaç hani bir serim düğüm çözüm yok. Düğümü gösteriyor sana. Diyor ki hani normal bir hikaye anlatışında storytelling'de bir serim bölümü vardır. Karakterler ve mekan tanıtılır. Zaman dilimi tanıtılır. Ondan sonra hikaye düğüm kısmında ilerler. Bir şey vardır. Bu zirve noktası vardır gerilimin. Ondan sonra çözüme geçilir. Burada öyle değil. Bize en başta gerilimi veriyor. Bir kaçış sahnesi ve vurulan bir adam görüyoruz. Ne olacak diye beklerken Nazi subaylarının bu esir kampına teftişe geldiği sahne ve o futbolcu, Nazi, eski futbolcu Nazi subayıyla eski futbolcu bir esir subayın birbirleriyle çözümün gerilim noktasını oluşturdukları yere, o kısımla başlıyor filmin ana hikayesi.
Evet. Zaten film iki temel unsurdan oluşuyor. Senin de dediğin gibi. Birisi hapisten kaçış, birisi de futbol. Hatta yani o kadar futbol var ki filmde belki izleyenler hatırlar bu filmi. Pele oynuyor. O dönemin süperstarı 80'lerin. Ve filmde hani bugünün film yıldızı gibi biri Pele. Hani bu futbol açısından bakarsak özellikle futbol izlenen ülkeler açısından işte Avrupa, Güney Amerika vesaire gibi baktığınızda çok bilinen bir karakter. Bir çeşit aslında filmlerinde ünlü birini oynatmışlar gibi. Bu açıdan da futbolla da örtüştüğü için onu direkt kullanmışlar. İki odandan biri futbol dediğim gibi biri de hapisten kaçış hikayesi ve çok soft bir hikaye aslında baktığında. Yani İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Bir esir kampında geçiyor ama mesela bir Schindler'in Listesi gibi böyle sert yani bir piyanist gibi, bir Schindler List gibi böyle ağır drama, o toplama kamplarında olan sıkıntılar falan anlatmak yerine tabii çok
Piyanist gibi değil ya da böyle eziyetler görünmüyor. Ucundan bir dokunuluyor. Onu bile gösterdiklerine sanki pişmanlar gibi film boyunca.
hı,
Bir daha görmüyorsun. Bu Doğu Avrupalı futbolcuların geldiği bir sahne var kamp, hatırlıyor musun?
hı, evet.
5 tane iskelet geliyor böyle.
Kendilerinden geçmiş bir şekilde. Hani o sahne dışında neredeyse İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık tarafını, daha doğrusu Nazi zulmünün karanlık tarafını görmüyorsun bile filmde.
Yok, görmüyorsun, katılıyorum. Hatta şey var yani onu da sırf şey için koymuşlar. O bizim Michael Caine'in oynadığı karakteri bir itekleyici güç olsun diye onun dramatizasyonunun çıktığı yeri göstermek adına zaten o dört tane geliyor. Normalde aslında sadece futbol oynamayı isteyen bir adam bu. Hani maçı da o yüzden kabul ediyor. Hani filmde bütün şeyi kaçırmaya çalışıyorlar aslında takımı. Hiç kaçma yanlısı değil.
Değil.
Sadece işte orada oraya ikna olabilmek için, yani kaçmayı ikna edebilmek için getirilmiş bir unsur olarak var o dört tane Doğu Avrupalı futbolcu.
Yani onları geri gönderemeyiz mantığıyla aslında biz bu büyük müsabakalara razı olunabilecek hale geliyor bütün takım.
E, hı, evet, eğer şey olsaydı yani senaryosal açıdan farklı şekilde orayı çözebilecek bir formül bulsalardı, katılıyorum sana, onu bile göstermezlerdi.
Bizim ana karakterimiz. Onu da göstermezlerdi.
Yani öyle bir formüle gitmişlerdi. O yüzden hani orada hatta şeyi bile görmüyoruz. Yani o karakterler bir geliyor dediğin gibi bir görüyoruz. Ondan sonra filmde yoklar bile. Hani bir yemek yiyorlar hemen peşine. Onun dışında hani
Futbol sahnelerinde bile hayalet gibiler. Hep arka plandalar, hep arka plandalar.
tabii arka planda orada duruyorlar yani. Hani çok bir işlevi yok. Mesela bir Schindler'in listesini izleyenler varsa orada da bir çeşit hani adam şey üstünden insanları kurtarmaya çalışıyor bir fabrikada işçi anlamı yaparak. Ama orada çok da işin içerisinde bu zaten birebir toplama kamplarında geçtiği için çok naif, çok şey kullanmışlar İkinci Dünya Savaşı'nı. Ya Naziler bile çok naif. Yani hani
Tabii canım, şey böyle bir Nazi subayı var. Hani o maç esnasında mesela maç çok uzun bir sahne bu filmde. O sondaki zafer maçı. Yani şeyi görüyorsun.
evet, filmin ikinci yarısı futbol izliyoruz.
O ikinci yarısında filmin gerçekten maç izliyorsun baya baya. Ki baya ben futbol sevmeyen bir insan olarak patladım o kısımda. Şey yani bayağı maç izleniyor çünkü.
Evet, bana da sıkıcı geldi.
Sana böyle bir sahneler gösterip de bir şey anlatmıyor. Bayağı futbol maçı izliyorsun orada. Hatta böyle profesyonel bir futbol maçı değil, mahalle maçı izliyorsun o arada. O yüzden böyle hiç sarmıyor izlemesi. Şey kısmı var. Orada bizim bu maçı ayarlayan Nazi subayı kahroluyor bu haksızlık yapıldıkça. Hani demek bak bunların arasında da iyiler varmış.
Tabii.
Bak hani filmde zaten benim yanlış gördüğüm iki problem var. Bir, iyi Nazi subayı vardır imajı. İki, Fransızlar kahramandır imajı.
<laughs> Evet yani kesin.
<laughs> Yani hani İkinci Dünya Savaşı hiç okumamış bir insan olması lazım. Bu filmi izleyen kişinin hiç İkinci Dünya Savaşı okumamış olması lazım.
Doğru.
Yani ama şöyle değerlendirmek lazım. Bu bir film. Bu bir İkinci Dünya Savaşı temalı film. O yüzden öyle değerlendirdiğin zaman da zevkli de bir film baktığın zaman. Maç sahnesine gelene kadar film de akıp geliyor. Ama orada takılıyor benim gözümde. İkinci hani Nazi subaylarının abi iyi bir Nazi subayı yoktur ya. İyi bir Nazi hemşiresi yoktur. Yani iyi bir Nazi doktoru yoktur. Hele o siyah üniformalı SS subayları bu elini uzatarak selam verenler hele yani buraya getiremezsin bile.
Ya katılıyorum.
Yani iş bu noktaya gelemez ki zaten filmin içerisinde o çatışmayı vermeye çalışıyor ama veremiyor da. Yani bir Nazi subayı geliyor diyor ki bir hakem ayarladık.
Ya
Kaybedemeyiz. Zaten uyuz böyle sansar gibi bir hakem bulmuşlar. Çok da o hakem rolüne de tam uygun bir sansar bulmuşlar oraya. Hani gösteriyor sana kötüdür Nazi subayı diye ama arada da böyle sevimli baby face bir Nazi subayı getirip oturtmuş araya.
zaten şöyle bir durum var. Yani normalde böyle şimdi bir de hele şey olarak başlayan bir maç ya bu. İşte kamptaki askerlerle yani Nazi askerleriyle sıradan rütbesiz askerlerle işte bizimkiler maç yapacak diye bir başlayan mevzu. İşte Paris'te 50 bin kişinin önünde büyük bir
Alman milli takımıyla yapacak mı?
evet bir maça doğru dönüyor. Ve oraya çok büyük bir Nazi propagandasına çeviriyorlar bu olayı ve oradan da büyük rütbeli Nazi subayları falan da geliyor izlemeye filmi ve hani sadece şeyi mi ayarlamışlar, hakemi mi ayarlamışlar? Yani hani ya böyle benim bildiğim Nazi şeyi makinası yani bu takım çıkacak takıma derdi ki arkada yani siz bu maçta yenilmezseniz tabii kazanamazsınız, kazanırsanız tabii.
Siz kazanamazsınız. Yani kazanmamanız lazım diye daha onlar sahneye çıkmadan kaybedeceklerini bilerek çıkarlar.
Tabii yani sizi öldürmekte kalmayız. Ne bileyim kampın da yarısını öldürürüz mesela.
Tabii canım.
Hani öyle tehdit ederlerdi.
Yani şey var bak şimdi biraz tarih okuması yapan kişi Nazi yani Adolf Hitler Almanya'sının düzenlediği olimpiyatları birazcık okuyan bir kişi zaten bu işin böyle yürüdüğünü bilir. Nazi Almanya'sının nasıl bu şekilde işi yürüttüğünü. Onların daha maça çıkmadan, daha parkura çıkmadan, daha eline hani disk fırlatacak adam daha diskini eline almadan Bilir ki ben bunu Alman'ı geçemeyeceğim diye.
Hı.
İş böyledir.
Kesinlikle.
Ki zaten bir tane Amerikalı atlet, iki tane siyahi, bir beyaz Amerikalı atlet şey yapıyor, hatırlıyor musun?
Yani o yüzden evet, kazanıyorlar.
Kazanıyorlar da başlarına gelmeyen kalmıyor ondan sonra onları.
Hı hı. Aynen kesinlikle. Yani o yüzden film bazı konularda çok naif. Bazı konuları kendine göre eğip bükmüş. Biraz kendi anlatmak istediği hikayeyi anlatabilmek adına bazı İkinci Dünya Savaşı'yla ilgili bazı şeyleri çok yumuşatmış. Zaten çok o taraflarla da ilgili çok bir derdi de yok yani.
Evet.
O hani seyirlik bir hapishaneden kaçma hikayesiyle futbol hikayesini birleştirmek istemiş. Fakat filmin aksayan bazı yerleri var. Senin de dediğin gibi aslında ilk yarısı filmin güzel gidiyor. Güzel akıyor yani.
Çok güzel akıyor. Hani ben filme başladım.
İşte
Bir saat, ben bir dedim ki bir bakayım saate. Bir baktım bir saat geçmiş film başlayalı.
evet.
Dedim nasıl hani ben çünkü yani ay ben bir de sevmem savaş filmi, tarih filmi fazla. Hani dedim ki ay dedim ben bunu nasıl izleyeceğim?
Hı-hı.
Hani ben ağlıya ağlıya oturdum filmin başına. Ama film çok güzel aktı oraya gelene kadar.
Tabii bir de iki tane öykü peş peşe gidiyor. Bir bizim Sylvester Stallone'nin oynadığı karakterin bir kendi bireysel kaçış hikayesi var. Planı vesairesinin yapılması.
Evet, girift bir hikayesi var aslında.
Evet, bir de şeyin takımın kaçırılma planlaması var. Bir de yanında da hani yapılacakları maça hazırlık aşaması var. Ya birçok hikayenin bir girifliği ve özellikle hani kaçış hikayeleri insanlar için hani cezbedici hikayelerdir ya. İki tane farklı kaçış hikayesinin orada oluyor olması da bence sürükleyiciliği de arttırıyor ama ne yazık ki işte İtalya hatta böyle bizim adam kaçıyor, Sylvester Stallone oradan Paris'e gidiyor. Orada Paris'teki işte şeycilerle direnişçileri buluyor.
Direnişçileri buluyor.
Orada planlar yapılıyor. Dönüyor ve oradan Paris'e gidiyorlar. İşte filmin ikinci yarısı başlıyor. Maç kısmı başlıyor. Orada benim açımdan düşüyor. Belki senin de dediğin gibi ben de futbolu çok izlemeyi seven bir insan değilim. Hani belki futbolla ilgisi olan birisi için biraz daha şey olabilir.
İlgi çekici olabilir ama yani gerçekten benim açımdan değildi.
Evet, o bölümü için.
İkinci pürüz dediğim nokta Fransızlar arkadaşlar. Yine birazcık tarih okuması yapan kişi bilir ki Fransızlar bu kadar cesur bir millet değil yani bu konuda. Yerel direniş kısmını bilmem ama yok.
Yok yok.
Yani yok.
Direnişçilik ya zaten şöyle oluyor ya.
Direnişçilik farklı bir şey şimdi. Yerel direniş ya da ufak gruplar, direnişçi gruplar farklı bir şey. Ama hani abi bu adamlar Naziler kapıya geldiği zaman kapıyı açmış insanlar neredeyse ya.
Doğru.
Hani ağlayarak Fransa Paris'i teslim etmişler. Meşhur bir Amerikalı bir generalin meşhur bir sözü vardır. Der ki bak az önce yayında önce de konuştuk bunu. Eyfel bir soru sorar. Der ki Eyfel Kulesi'ni korumak için kaç Fransız asker gerekir diye. 10 tane, 100 tane, bir tabur, bir alay, bir ordu sayarlar. Adam en sonunda der ki hayır bilemediniz. Bu sorunun cevabını bilmiyoruz. Çünkü onlar bunu hiç denemediler. Hani durum bu aslında Fransa için. Ama halk nezdi nasıldır?
Yok, halk nezdinde tabii ki şey var.
Yani tamam alıp götürmüşler ama hani Fransız aldı götürdü işte bak zafere kaçış.
Yerel direnişçilik var ama Fransa devlet olarak şey yapıyor.
Zaferi kazandılar. Halk da onları bağrına bastı kaçırdı. Yedik orayı. Orayı da yedik hadi.
Ya zaten şey bölümü falan da zayıf bence. Bu hani şey yapıyorlar ya, maça çıkıyorlar. Maç zaten 4-0 olmuş. Biz dün Tuğçe'yle de bunu çok konuştuk. Maç ilk yarısı 4-0 bitiyor. Bayağı bir de takım, yani Alman milli takımı eze eze 4-0 yeniyor.
Tabii panzer gibi gidiyorlar ya milletin önüne.
Panzer gibi gidiyorlar. Yani hani artık senin de dediğin gibi bir noktada mahalle maçına da dönüyor. Hani o onun ayağına giriyor, o onun havada taklalar attırıyor. Bir tanesi zaten sakatlanıp
Bir yerde fark bak bir yerde 4-5 kişi sırf sadece birbirinin ayağına kayıyor böyle kayarak hani biçiyorlar birbirlerini. Hani maç yapmıyorlar.
biraz şey gibi değil mi? Tsubasa maçları gibi işte Nankatsu'yla bizim
Tsubasa değil de bak bir tane çok tırt Japon filmi vardır. Kung Fu Futbol mu? Öyle bir şey.
Kung Fu futbol. Evet.
Hani Shaolin bilmem.
Shaolin Soccer.
<laughs> Shaolin daha o evet o. Hani böyle topa vururlar, toptan alev çıkarak ilerler falan. Hani onu bekledim ben bir.
Hmm. Evet. Oralar işte oralar falan şey işte dediğim gibi bayağı da eze eze yeniliyorlar. Bir tanesi zaten sedyeyle çıkıyor. Pele'nin göğüs şey eli kırılıyor değil mi?
Eli kırılıyor, eli. Eli kırılıyor. Eli böyle göğüste durması tabii eli kırık.
Pele'nin eli kırılıyor. Bunlar 10 kişi kalıyorlar. 4 tane inmişler. Bilmem ne olmuş. Yani yenemeyecekleri belli. Sonra ilk ara veriliyor. Soyunma odasına gidiyorlar. Delik açılıyor. Bizimkiler iniyorlar aşağıya ve şey modundalar. Biz gitmeyeceğiz, maçı yeneceğiz.
Ay sanki bir şey diyeceğim.
Ya maçı nasıl bir anda orada öyle?
Sanki özel okulda basket maçı yapıyorlar da okulumuzun gururu yapıyorlar. Ulan Nazi var dışarıda.
Abi bir de şöyle şey de yok.
Nazi Nazi.
Tabii. Hayır bir de şey de yok. Ya mesela hani şu film o noktayı bizi şöyle getirse, maç mesela 2-0 bitse, Bunlar hani iki tane gol atmış olsalar ama bizimkiler bu kadar ezilmeseler, böyle hani bunların da bir şutu direkten dönse, bir tanesi kaleci kurtarsa, aslında yani bir şey olsa orada, yani bir ihtimal olsa ve o ihtimale tutunup biz kaçmayacağız, tam tersine onları yeneceğiz falan deseler çok da yani ikna olurdum ben. Hiç orada ya yenemeyeceğiniz bir maç var ortada, bariz yani en az bir 4-5 tane de ikinci yarıda yiyeceksiniz. Orada yani filmin senaryosal açıdan gaza gelip ikinci yarıda 10 kişi çok iyi futbol oynamaya başlıyorlar böyle enteresan bir şekilde.
Şey vardır ya, mahalle maçları vardır. Sen bilmiyorum. Ben hiç oynamadım ama izleyen taraftım.
Ben çok oynadım.
Şey olurdu. Bak şimdi gerçek oynayışıma başlıyorum diyen abiler olurdu böyle. Çok sinirlenirdi.
Ha, açıyorum şimdi şeyimi. Tamam.
Atın bakayım babanızın kıllı göğsüne. Hani bak şimdi gerçek. Aynı filmin maçın ikinci yarısında bütün takım öyle oldu.
Evet. Ya, o yüzden ben şeyde ikna olmadım onların kaçma şeyine. Yani kaçmama nedenlerine daha doğrusu. Hani
Evet, ikna edici değil orası. Hani diyorum ya.
biz gitmiyoruz. Ya, gitmiyor musunuz?
Hani
Gitmiyoruz. O zaman gitmiyoruz. Bir tek Sylvester Stallone'nin karakterine dönüyorlar. Sen de gitme. Gitmeyeceğim, gideceğim, gitmeyeceğim. Tamam ben gitmiyorum deyip maçı çıkıyorlar ve orada şey yapıyorlar.
tabii tabii canım, şey ya. Hani vardır, az önce dedim ya, vardır ya ikinci sınıf kolej filmleri, son bir basket atılması gerekiyordur.
Hmm.
Koç toplamıştır. Hadi oğlum hep beraber oynayacağız, yeneceğiz bu maçı falan.
Tabii tabii. Hiç öyle.
Aa bu hani ton oraya iniyor birden. Çok ciddi gidiyor çünkü hani ben şeyi bekledim filmde.
Evet. Hiç oralara da.
Acaba böyle hemen böyle hani skor tabelası var ya, onun en altında böyle locada Adolf Hitler'i görecek miyiz falan dedim.
Hı.
Çünkü tribündeki ciddiyet o. Bütün, hani yüksek yüksek tepelere Nazi subayları yağmış, anlıyor.
Hı.
Ev kurmuşlar. Yüksek tepelerde Nazi subayları dolu. 50 bin Fransız gelmiş maçı izliyor. Ve İngiltere'ye canlı yayın yapıyorlar. Ve orada bak filmin, tamam bu kısmı atlıyorum. Filmin bir de şey noktası benim çok hoşuma gitti. Nazi propagandası nedir? Onu çok güzel gösteriyor.
Aa, evet. Böyle çok iyi. Böyle İngilizce radyodan yayın yapıyorlar falan.
Evet, radyodan İngilizce yayın yapıyor ve şey diyor.
Yani,
Sayın İngiliz izleyiciler, bu bir propaganda değil, gerçek bir maçtır falan diye giriyor. Yani şey kara propaganda, hani propagandanın kara yüzünü de gösteriyor aslında Nazi subay şey Nazi tarafındaki hani yalan haber yayma üzerinden de giden propagandaları var.
hı.
Haber yayma üzerinden de giden bir propagandası var. Diğer taraf inanmıyor. Bir taraf İngiliz tarafı başta inanmıyor. Haberi geliyor. Bir zaman sonra İngiliz tarafı inanıyor ama diyor ki hiçbir İngiliz katılmaz buraya diyor.
Evet, hiçbir İngiliz subayı katılamayacak. Emir geldi diyor falan.
Ya bir aslında şey var. Maç kısmı da şeyi hedeflemişler. Aslında İkinci Dünya Savaşı'nın futbol sahası içerisindeki bir çeşit sembolize etmişler.
Evet, öyle bir sembolize etmişler.
Yani bir tarafta Nazi takımı var, bir tarafta da müttefik takımları var. Hani o Amerika, İngiltere, Galler sayıyor ya filmin bir yerinde.
Evet.
İşte o ve şeyler var oynamasa da Doğu Avrupalılar var. 4-5 tane, 4 tane mine. Aslında bir çeşit onun simgeleşmiş hali var. Filmde onu yapmak istemişler. Orada bir çözüm.
Yememiş bence fazla.
Tabii pek olmamış. Ben de katılıyorum sana. Filmin ilk yarısı çok güzel akıyor. Akan bir filmken ikinci yarısı düşüyor bence. İkinci yarısını da daha iyi kotarsalarmış bence çok daha iyi bir film çıkabilirmiş ortaya. Bir de mesela şey falan da var. Çok klişe kaçtıkları yerler falan da var. İşte mesela Sylvester abimiz kaçıp Fransa'ya gidince orada bir tane kadının evinde kalıyor.
Ha.
Bir gecede mi iki gecede mi ne kadınla birlikte olmuş, kadın buna aşık olmuş, sahaya geliyor, çocuğunu getiriyor, çocuğu gelip çiçek veriyor, böyle alıyor onu, çocuğu şeyini gösteriyor böyle şey gibi günde anlatıyor.
Ama çiçek şey. Oradaki çiçek amacı var o çiçeğin.
Hayır orada, hayır hayır.
Bak devre arasında kaçacaksınız haberini veriyor çocuk orada gelip.
Orada hayır, hayır orada veriyor, sonra geri dönünce çocuğu alıyor böyle kaldırıyor, izle diye böyle "Ah bak senin bu cici baban, izle izle evladım" falan diyor.
<laughs>
Hatta sonra bu olaylar hani 4-4 olup maç bitip bunlar kurtarmaya çıktık sahaya coşuyorlar ya, dalıyorlar ya. İşte oraya daldıklarında kızın yanında çocuk bile yok.
Kadın şey değil mi böyle denizleri aç da gel. <laughs>
Tabii kadının yanında çocuk bile yok. Çocuğu bile atmış orta. Nereye attığı belli değil. Çocuğunu bırakmış. Hani orada Sylvester Stallone'ye falan sarıp alıp götürüyorlar. Resmen şey var. Aman bu çocuğu da boş ver. Ben bu yeni adamdan yeni bir çocuk yaparım gibi. Bırakmış çocuğu da. Çocuk da yok orada. Ya
Tribünde şey değil mi hani kavgada çocuk çeken kadın gibi böyle.
he.
Tribünde kaldı.
Orada da yok yani hani çocuğu yok ya. Çocuğu o kalabalığın içinde gözükmüyor bile. Hani böyle bir sürü böyle
Eşek kadar çocuk be bulur yolunu. Kolombus bilmem ne şeyi zor kocaman yer. Kaç tane Fransa var Allah aşkına? Kaç tane Paris var bu dünyada? Bulur çocuk yolunu.
tabii şey gibi ben bu yeni erkeğimden yeni çocuk yaparım. Boş ver defol git lan velet pis velet falan gibi.
<laughs>
Böyle o çocuğu da gidiyor falan böyle böyle hani bir gecede şey yapmış ona aşık olması falan bir sürü yerde böyle klişeler de kullanıyorlar.
Bu kadar.
O açılardan falan da zayıf olduğu yerler var ama yine de totalinde baktığım zaman hani bir kere izlenir.
Totalde bir kere izlenir.
Hani bir kere izlenir.
Bir kere izlenir.
Öyle diyeyim sana. Hani
Arkadaş benim diyeceğim bu kadar.
Benim de öyle.
O zaman burada bitirelim.
İkinci kez de hani izlemek isterseniz de araya bir 10 yıl, 15 yıl koyup bayağı bir unuttuktan sonra oturulur.
Oyun.
Belki bir kere daha izlenir ama
Ben filmi ikinci defa izlemişim. En sonda Pele'nin böyle şekilli şukullu bir zıplayıp ileri geri yaptığı bir sahne var ya, hani gol atacak mı atmayacak mı insan şüpheye düşüyor da son anda atıyor.
ben de ikinci. Hı.
Heh, o sahnede hatırladım ben bu filmi daha önce izlediğimi.
Evet.
Çünkü filmin tamamından bir tek o sahne kalmış aklımda.
Kesinlikle ve benim de hani kalan şeyler hani daha önceden ben de bir kere izlemiştim. İşte Michael Caine ve Sylvester Stallone'nin karakterleri falan vardı. Biraz da futbol, futbol, pele mele. O tip şeyler kalmıştı işte. Bir de bizim başrol abimiz, Nazi abimiz Max von Sydow var. Bu adamın da adı inanılmaz güzel değil mi? Süper villain adı gibi böyle. Tam. Onun da daha önce biz Üçün Biri serisinde 7.
Evet, 7.
Mühür diye bir gençlik filmini izlemiştik.
Mührü.
Çok güzel. Onu da tavsiye ederim. Üçün Biri oynatma listesinden bulabilirsiniz 7.
7. Mühür de bir şey diyeceğim.
Mühür diye.
30 sene var iki film arasında. Ha. 7. Mühür 50'lerin filmiydi.
Var. Evet, bayağı 30 sene var.
Biz bu adamın bir filmini daha izledik.
Onu da
Neyi izledik?
bu adamın bir filmini. Aa evet.
Yok Edici Melek.
Ha, Exterminate Angel'de.
The Exterminating Angel'da izledik bu adamı.
Evet arkadaşlar, Üçün Biri serisinde Max von Sydow'un iki filmi daha var. Özellikle 7. Mühür.
Evet, çok harika.
Exterminate Angel değil de ama 7.
Çok harika film. Ben çok sevdim o filmi.
Mühür çok
Ben açıkça söylemek gerek.
güzel bir film. Onu da izleyip sonra bizim yorumladığımız videoya gelip izleyip altına da kendi fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Şu an için bu filmle ilgili söyleyeceklerim bu kadar benim de.
Filmi bitirmeden önce bir şey yapalım.
İstersen... Hı.
Yani bölümü bitirmeden önce bakalım haftaya ne konuşacağız.
Evet. Önümüzdeki film için.
Çok iğrenç bir sesi var bunun. Aa dur, şeyi kısabilirim. Başlatıyorum. Bakalım ne çıkacak haftaya.
Haydi. Şansımıza rastgele arkadaşlar.
Tam şurada yazacak çıkacak film arkadaşlar.
Merakla bekliyoruz. Ne geldi?
Ghostbusters. Hayalet Avcıları 1984.
Oo!
İşte ben hafta diye buna derim.
Çok güzel. Çok güzel bir film çekildi.
Ay yapamıyorum müziğini ya bunun.
İlk film.
Çok böyle 8 bit bir müziği var ya bunun. Yapamıyorum müziğini şu an.
Evet. Ghostbusters.
Heh. İşte o müziği yapamadım.
Bu
Ya. Heh, işte o.
haftaya görüşürüz.
Haftaya çok güzel film var. Bakalım Ghostbusters için sizin isim önerileriniz ne olacak? Hayalet ne o acaba?
Neli film?
Hayaletli şeyli makinalı film. Elektrik süpürgeli hayaletli film.
Evet, bu tip önerilerinizi de bekliyoruz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.